Gri dünyaya inat, rengarenk hayatlar. İşte romanlar.
Romanlar Günü kutlama programı Milas'ın Dibekdere Mahallesi'nde İzzet Özcan İlkokulu ve Ortaokulu'nda gerçekleştiriliyor.
Renkli kardeşlerimiz olarak sizleri bildik, tanıdık. İyi ki varsınız. Sağ olunuz. Gününüz kutlu olsun.
Ben samimi olduklarına inanıyorum ve o samimiyetleri her zaman, her vesileyle, her ortamda bize yansıyor. Roman vatandaşlarımızın Dünya Romanlar Günü'nü kutluyorum. İyi ki varsınız, iyi ki birlikteyiz, iyi ki hep birlikte bu çeşitliliği ömür billah sürdüreceğiz.
Umarım gülen yüzünüz hiç solmaz. Hep pozitif bakarsınız. Her zaman olduğu gibi hayata pozitif bakarsınız. İyi ki varsınız. En derin selamlarımı, saygılarımı sunuyorum.
İzlemiş olduğunuz gibi davul ve zurnayla, müziğiyle ünü Türkiye sınırlarını aşan Milas'ın Dibekdere Mahallesi'nde Dünya Romanlar Günü kutlaması gerçekleştirildi. Çalındı, söylendi, hatta ve hatta protokol üyeleri an geldi, dayanamadılar müziğin coşkusuna ve onlar da eşlik ettiler. Biz de buradan Haber Milas ailesi olarak tüm Romanların, tabii ki Dibekdere Mahallesi'nde yaşayanlar başta olmak üzere Romanlar Günü'nü kutluyoruz.